8 Eylül, 8 Eylül 2022. Kuşlarımız yabani turp yiyorlar. Öğle üzeri. Ben bunları yiyemiyorum mesela. Ağzım burnum yamuluyor. Görüyorsun değil mi? Nasıl götürüyorlar. Bu çiğ balık var ya, şusi. Şusinin yanında veriliyor. O işte. Ağzını burnunu uyuşturuyor. Arkadakiler kart yarışçılar. Bunlar da bu senenin yavruları. 21 taneydi. Bir taneyi kaybettik. 20 tane. Allah izin verirse yarın akşam 410 kilometreye yollayacağım. İlk iki tane yarış uçtum. İki tane 100, 175 uçtum. Ondan sonra ara verdim. Kuşlar tüydeler. Çok kötü tüydeler diye ara verdim. Ondan sonra bu cuma akşamı, yarın akşam 3 hafta geçti. Şeye vereceğiz. 410 kilometreye vereceğiz. Görüyorsunuz. Abdestlerine bakalım. Bakın abdestlerini görüyorsunuz. Abdestlerini görüyorsunuz beyler kuşların. Yani sağlıklı kuş böyle olur beyler. Bak, adam umurunda değil, yanında duruyorum. Kamerayı görünce kalkıyor. Yani sağlıklı kuş böyle olur, görüyorsunuz. Abdestler böyle. Dağla bayır değil. Alacaksınız İstanbul Loft ürünlerini. Kullanacaksınız. Niye alacaksınız, kullanacaksınız diyorum. Ben o ürünleri kullanıyorum kardeşim. Benim kullandığım ürünler onlar. %100 doğal. %100 doğal. Şunu ben ağzıma alıp yiyemiyorum abi. Ağzım uyuşuyor. Adamlar götürüyor şuraya. He bak, yarın akşam yarışa vereceğim. Bugün yabani turp veriyorum adamlara. Hiç umurumda değil. Çünkü sağlıklı kuş yani şu an yediklerinde şu an karnını doyur. Saat kaç? 1 mi? 8 saat sonra akşam 9'da, 8'de 9'da bunların mideleri bomboş olur. Sorun değil. Onun için yani kuşları aç bırakmayın kardeşim. Sağlıklı kuş. Ha bir de bakın, devamlı benim kümesim kapalıdır. Devamlı kapalı kümes görüyorsunuz. Komple kapalı. Kapalı. Bazı insanlar diyor ki ya abi diyor, benim kümesin önü komple açık diyor. Solunum yolu sorunu yok diyor kesinlikle diyor. Aslında işte önü komple açık olduğu için hava devir daim olmuyor. Orada solunum yolu sorunu oluyor. Bakın damla toz yok içeride bak. Damla toz yok. Kuş uçuyor, toz geliyor mu hiç? Gözüküyor mu? Yok. İşte benim solunum yolunu götüren şu altta ince bir şerit var. Arkada şöyle bir alan var. Yerdeki toz alttan gidiyor zaten. Görüyorsunuz.
Şöyle üstlerden toz dışarı gidiyor. Arkadan dışarı gidiyor. Kümes böyle olması gerekiyor. Yani takım elbiseyle gir buraya. Çık. Damla toz var. Ya olur da hani gözde görünen bir toz olmaz. Olay bu arkadaşlar. Ufak bir paylaşım yaptık. Üstten çıkan toz da buradan dışarı çıkıyor. Önde yok. Önde var şöyle fakat ön üstte arkası kapalı, açık değil. Kesinlikle açık değil. Ön komple kapalı üst. Açık değil. Sadece şu işte bu açık. Burası açık. Şuradan geliyor hava. Buradan dışarı gidiyor. Damızlık kümesim aşağıda. Yani damızlık kümesi, yarışçı kümesi kesinlikle yan yana olmayacak. Şöyle yani eğer yeriniz varsa olmayacak. Yeriniz yoksa mecburen olacak yan yana. Eğer öyle bir şeyse tabii yarışçılara giriş kapısını değişik yerden yapacaksın. Damızlıklara giriş kapısını değişik yerden yapacaksın. Çünkü yarıştan gelen kuş her an her şeyi getirebilir eve. Oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.